Kıymetli basın mensupları, değerli Eskişehir kamuoyu, Zafer Partisi Eskişehir olarak gerçekleştirdiğimiz bir basın açıklamasına da daha hepiniz hoş geldiniz. Basın açıklamamızda dört beş maddeyi ben e, size izah edeceğim. Akabinde Zafer Partisi'nin görüşlerini izah edeceğim. Akabinde İl Başkan Yardımcımız, Jeoloji Mühendisi Burak GÜNDÜZ e, riskli deprem konusunda e, çeşitli açıklamalar yapacak. E, basın açıklamama başlarken öncelikle geçen hafta sonu e, Altay deplasmanında üç puan alarak bizi gururlandıran e, Çamlı Eskişehirspor'a, oyuncularına, yönetimine ve deplasmanda dahi tüm ülkelere teşekkür ederek başlamak istiyorum. Eskişehirspor bu haftada e, sahasında, sahamızda Atatürk e, stadında Uşakspor'u ağırlayacak. Bizler de o maçta tüm Eskişehirlileri e, beraber olmaya davet ediyoruz. E, diğer bir konu, geçen hafta sosyal medyalara yansıyan ve akabinde çeşitli tartışmalar çıkan bir ziyaret. Bu ziyaret esnasında e, sahaya düşen bir fotoğraf. Mustafa Demirkan. Şu an Reisul Kurra olarak anılan, e, lakin bizim iki bin yirmi bir yılında Ayasofya'da yaptığı bir konuşmada Atatürk'e kin kustuğu e, aleni olarak belli olan, e, hafızalarımızda o şekilde kalan şahsı muhteremin Eskişehir ziyareti esnasında masasında oturan profiller. Bu profillerin özellikle milli olması gereken ancak son dönemde gayrimilli milli unsurları aşırı derecede bünyesinde barındıran eğitim e, sisteminin Milli Eğitim e, Müdürü e, Sayın Sinan Aydın'ın bulunması ve akabinde bir il başkanımızın bu konuya temas ederek e, bunun Eskişehir'e yakışmadığını beyanı ve arkasından da bir sendika başkanı İbrahim Akar'ın e, il başkanına hadsizce had bildirme e, arzusu söylemi ve e, mevzu bahis Mustafa Demirkan'a hoş geldiniz, şeref verdiniz ithamları. Şimdi Mustafa Demirkan kimdir diye baktığımızda söylediğim gibi iki bin yirmi bir yılında Ayasofya'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, onun kurduğu cumhuriyette, onun ve silah arkadaşlarının e, mücadelesiyle kurulan cumhuriyette hakareti hiçbir şekilde imtina etmeden söyleyebilen e, ve akabinde gerekli e, kişiler tarafından e, bir işlem yapılmamasına bahane olarak da emekliliği gösterilen bir vatandaş. Bu vatandaş daha sonra bu hakaretlerine devam etti ama Reis-i Cumhurumuzla olan ilişkilerinden dolayı Reis-i Kurra e, namıyla e, namlandırıldı ve ülkeyi karış karış geziyor.
Bu tip profiller maalesef Cumhuriyet'in geleceği için risk teşkil etmekte ve söylemleri bu ülkede ana temeller, ana kriterleri e, zafiyete uğratmakta, daha doğrusu insanları e, bölünmeye teşvik etmekte. Gazi Mustafa Kemal Atatürk verdiği mücadelede Türk milletinin bağımsızlığı ve e, Türk milletinin hürriyeti için her şeyini feda etmiş e, ebedi başkumandanımızdır. E, ve bu e, denklemde maalesef e, karşımıza bu tip profiller zaman zaman çıkmaktadır. Ha, bizi ilgilendiren kısım Milli Eğitim Müdürümüzün ve e, sendika başkanımızın yaklaşımları. Buradan Zafer Partisi olarak sormak istiyoruz. E, sesleniyoruz daha doğrusu. Hükümet tarafından emekli bahane edilerek soruşturma açılmayan, daha sonra çeşitli sıfatlar verilen bu vatandaş milli değerlere açık hakaret ederken onun yanında olup olmadıklarını net çıkıp Türk kamuoyuyla paylaşsınlar. Bu işin grisi yok. Bu iş ya beyazdır ya siyahtır. Ya Atatürk'ü seven bir vatanseversinizdir ya da Atatürk'e her türlü hakareti kendinizde e, uygun gören e, ve bizim tabirimizde vatana, vatana ihanet etme potansiyeli olan şahıslarsınızdır. Dediğim gibi çıkın, ifade edin ve net olarak hangi tarafta olduğunuzu beyan edin. Sosyal medyalarınızdan başkalarını tehdit ederek bu işlerin olmayacağını aşikar buradan net olarak size sesleniyoruz. Bir diğer konumuz Kızılinler Projesi. Kızılinler Projesi yaklaşık on beş yıldır Eskişehir'in gündeminde olan ama ne hikmetse bir türlü çözüme kavuşmayan, zamanında hükümet e, belediye başkanlarının çeşitli sunumlarla istihdam oluşturacağız ve benzeri kelamlarla piyasaya sunduğu, Turizm Bakanlığımızın da bu alanı turizm koruma ve kalkındırma alanı ilan ettiği, yarınlar için Eskişehir'e katma değer sunacak e, Kızılinler termal, termal alanı. Evet, etrafımızda e, termal noktada, termal turizm noktasında iki tane örnek il var. Birisi Afyon, birisi Kütahya. Ve Eskişehir'de bu termal turizmden e, çok rahat istifade edecek bir potansiyeldeyken maalesef bir takım engellemeler, bir takım sıkıntılar yaşanıyor. Bu hafta içi e, ERİAD Başkanımız Sayın Rüştü Şentuna'nın basın açıklamasını takip ettik. Daha öncesinde de zaten diyaloglarımız vardı sürecin nasıl geliştiğine dair. Rüştü Başkanımızla girdiğimiz temaslarda gördük ki gerçekten altyapısı hazırlanmış, bütün ekonomisi e, çok ciddi pozisyonlar biçilerek iş adamlarımız tarafından organize edilmiş ve projeleştirilmiş bir e, şekil maalesef birilerinin iki dudağı arasında engellerle karşılaşıyor. Biz Zafer Partisi Eskişehir İl Başkanlığı olarak Eskişehir'e e, kim ne değer katmak istiyorsa, hangi manada katma değerini yükseltmek istiyorsa bununla beraber olmakla mükellefiz. Eskişehir halkı da zaten bunu bu şekilde biliyor. Bu açıdan E, mevcut yapılara net olarak sormak istiyoruz. Şu an Kızılinler'de termal turizmine engel olan sahne veya kişiler nedir, kimdir ve bu engel ne zaman ortadan kalkacak? yirmi dokuz Ekim günü temel atma töreni e, yapılacak denilen yerde bakıyoruz ki bugün ayın Ekim'in ikisi, yirmi yedi gün sonra temel atılacak yerde böyle bir garabet düzen var. O açıdan muhataplarına sizin aracılığınızla sormak istiyoruz. Eskişehir'in katma değerinden mahrum bırakılması kimlerin arzusudur? Bu mahrumiyet kime ne şekilde fayda sağlar? Teşekkür ediyorum. Sözü deprem konusunda gerekli açıklamaları yapmak üzere Jeoloji Mühendisi İl Başkanı Yardımcımız Burak Gündüz'e veriyorum.
Teşekkür ederim başkan. Değerli basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz şehrimizi yakından ilgilendiren deprem konusudur. Ee, ben kendim öncelikle sizlere tanıtayım. Yaklaşık olarak on yedi senedir e, jeoteknik hizmetler alanında Eskişehir'de sondaj çalışma faaliyetleri yürütmekteyiz. E, yapılar, e, yapı tasarımları yapılmadan önce bunların sondaj çalışmalarında ve zemin etüt raporları hazırlanması faaliyetlerinde yer alıyoruz. Ben e, konuya şöyle başlayayım sizlere. Deprem risk haritası, bu elimde görmüş olduğunuz harita. Burada kırmızı ile gösterilen bölgeler birinci derece risk teşkil etmektedir. Eskişehir, yani bulunduğumuz yere baktığımız zaman ikinci derece risk bölgesinde bulunmaktayız. Gene burada İRAP'ın yapmış olduğu çalışmada İl Afet Risk Azaltma Planları çerçevesinde Eskişehir'in yüz kilometre çapındaki bölümünde on yedi adet diri fay bulunduğu tespit edilmektedir. Jeoloji Mühendisleri Odası'nın yapmış olduğu, gene e, akademisyenlerin yapmış olduğu çalışmalar neticesinde Türkiye'de yirmi dört ilin merkezinden fay hattı geçmektedir. Bunlardan bir tanesi de Eskişehir ilimizdir. Eskişehir'de Eskişehir fayı diye nitelendirdiğimiz Eskişehir fay zonu bulunmaktadır. Tam bu şehrin merkezinden geçmektedir. Ee, bin dokuz yüz elli altı yılında Çukurhisar'da merkezli, Oklubalarası merkezli bir deprem meydana gelmiştir. Şiddeti altı nokta dörttür. Yıkıcı bir depremdir. Burada gene gri ile gösterilen yerler, sarı ile gösterilen kent merkezi Eskişehir, gri ile gösterilen yerler de alüvyon zemini temsil etmektedir. Alüvyon zeminin özelliği deprem anında sıvılaşma riskini e, maksimum olarak artırmaktadır. Dolayısıyla kent merkezi deprem açısından risk teşkil etmektedir. Gene burada bin dokuz yüz altı ile iki bin altı yılları arasında Kuzey Anadolu fay zonunda yedi nokta bir şiddetinde bir deprem meydana geldi.
Eskişehir fay zonunda daha demin göstermiş olduğum altı nokta dört şiddetinde, Simav fay zonunda beş nokta dokuz şiddetinde, Kütahya fay zonunda altı nokta bir şiddetinde son yüz yıl içerisinde depremler meydana geldi. Bu fay hatları şehrimizi çok yakından ilgilendirmektedir. Bununla birlikte gene Eskişehir'de deprem tehlike haritamız Eskişehir Teknik Üniversitesi'nin yapmış olduğu çalışmalar neticesinde tespit edilmiştir. İlçelerimizde de bizim deprem yönünden sıkıntılı yerler bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi Alpu ilçemiz, bir tanesi Mahmudiye ilçemizdir. Bununla birlikte riskin az olarak teşkil ettiği bölgelerimiz ise Mihalıççık ve Beylikova bölgesidir. Şimdi bu görselde de e, basında çok yer aldı bu görsel. İşte Eskişehir'in fay hattı diyor. Gidip kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Eskişehir'e yaklaşık olarak otuz kilometre uzaklıkta İnönü ilçemizde e, bir fay aynası. Türkiye'nin görünen en büyük fay aynası. Bu Eskişehir fay zonunu e, temsil etmektedir. Bunu da yakından görebilirsiniz. Tehlikenin ne kadar yakın olduğunu ifade etmek adına önemli. yirmi Şubat bin dokuz yüz elli altı yılında Eskişehir depremi diye nitelendirdiğimiz İnönü fayına, Eskişehir fay zonuna bağlı olarak meydana gelen depremin şiddeti altı nokta dörttür. Bu deprem neticesinde ilimizde bin dört yüz bina ağır hasarlı olarak kayıtlara geçti. bin beş yüz bina orta hasarlı olarak, yaklaşık olarak on bin bina ise az hasarlı olarak değerlendirildi. Şimdi yapılan e, bilimsel çalışmalar neticesinde bu depremin, yani bu fayın tetiklenme deprem periyodu aralığı yaklaşık yetmiş ila doksan yıl arasında belirlendi. Ama şu anda üzerinden, depremin üzerinden altmış dokuz yıl geçti. Dolayısıyla bu periyodik dilime Eskişehir girmiş bulunmaktadır bu fay olarak. Bu fayın bu görselde de gene İRAP'ın yapmış olduğu çalışmalarda tespit edildi. Ee, verilen hasar, hasarlı bina sayısının gördüğünüz üzere deprem burada meydana geliyor. Fakat verilen hasar Eskişehir'in zemini alüvyon nitelik taşıdığı için e, yıkım etkisi Eskişehir kent merkezine çok fazla hissediliyor. Gene doksan dokuz yılında hatırlarsınız on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılında meydana gelen Gölcük depreminde Eskişehir'deki Tarhan Apartmanı. Burada otuz üç canımızı kaybettik. yirmi dört kişi yaralandı. Ee, bunun nedenleri, yapısal nedenleri de söz konusu. Aynı zamanda binanın işte bodrum katında kolon kesilmesi vesaire gibi durumlar söz konusuydu. doksan dokuz depreminde yaklaşık olarak beş yüz yirmi dört bina Eskişehir ilinde hasar gördü. Akabinde meydana gelen Düzce depreminde ise yaklaşık olarak yetmiş iki bina hasar gördü.
Şimdi Eskişehir'i biz zemin anlamında değerlendireceğiz. Ee, Eskişehir'in yapı stoğunun, mevcut yapı stoğunun yaklaşık olarak yüzde ellisi deprem yönetmelikleri öncesi oluşan bir yapı stoğu. Şimdi buralarda altı kat, yedi kat, sekiz kat niteliğinde binalar bulunmaktadır. Ve bunlar deprem yönetmeliğine göre e, hazırlanan binalar değillerdir. Örnek verecek olursak yine Hamam yolunda görüyorsunuz bu binaları. Kızılcıklı Mahmut Pehlivan Caddesi'nin olduğu yerde görüyorsunuz. Yüksek katlı binaları. Atatürk Caddesi'nde, Atatürk Bulvarı'nda görüyorsunuz. Bunlar deprem anında büyük risk teşkil etmektedir. Çünkü yapı stoğu olarak bunlar eskidir, yönetmelik öncesidir. Bir de zemin açısından bahsettik ya, alüvyon zemin açısından Eskişehir'i değerlendirmek istersek, Tepebaşı bölgesinde gene İRAP'ın hazırlamış olduğu raporlar neticesinde yüksek sıvılaşma tehlikesi içinde bulunan mahalleler vardır. Bunları başlıca size sıralıyorum merkez ilçeler olarak. Aşağı Söğütönü Mahallesi, Şirintepe Mahallesi, Ulu Önder Mahallesi, Çamlıca Mahallesi, Ertuğrul Gazi, Hoşnudiye, Eski Bağlar, Güllük, Yeni Bağlar, Ömer Ağa, Mamure, Işıklar, Şeker, Fevzi Çakmak, Zafer, Kumlubel, Fatih, Sazova, Yeşiltepe, Sütlüce, Bahçelievler, Şarhöyük, Tunalı, Yeşiltepe. Odunpazarı bölgesinde ise Sümer, Osman Gazi, İstiklal, Kırmızı Toprak, Vişnelik, Kurtuluş, Karacahöyük, Gündoğdu, Orhan Gazi ve yetmiş beşinci yıl mahallelere yer almaktadır. Şimdi e, Tepebaşı ve Odunpazarı ilçelerinin depremden olumsuz etkilenmesinin en önemli nedenleri ve başlıkları altında şunları sıralayabiliriz. Geleneksel yapı stoğuyla inşa edilmiş binaların çoğunlukta yer alması. Yapı stoğunun yaklaşık yüzde ellisinin güncel deprem yönetmeliklerinden önce inşa edilmiş olması. İlçe merkezinin Porsuk Çayı'nın biriktirdiği alüvyal çökeller üzerine kurulu olması. Daha demin saymış olduğum mahallelerin hepsi hemen hemen alüvyal çökel üzerinde bulunmaktadır. Dolayısıyla e, Eskişehir merkezli bir depremde veyahut da İstanbul merkezli, Bursa merkezli, Kütahya merkezli bir depremde onların e, ivmesi alüvyon zemin nedeniyle fazla olacaktır. Etkisi ve yıkıcı etkisi fazla olacaktır. iki bin yirmi üç yılının Şubat ayında Eskişehir'in yapı stoğunun envanterinin oluşturulması ve yapı güvenliğinin deprem riski açısından değerlendirilmesini içeren protokol imzalanmıştı. Bu protokol Eskişehir Büyük Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi, Tepebaşı Belediyesi, Odunpazarı Belediyesi ve İnşaat Mühendisleri Odası tarafından imzalanmıştı. Protokol kapsamında Eskişehir'de elli iki mahallede elli bir bin sekiz yüz bir yapı incelenmişti.
Şimdi iki bin yirmi beş yılının sonlarına gelmiş olmamıza rağmen bu rapor veya ortaya, ortaya konan neticeler, tespitler hiçbir şekilde kamuoyuyla paylaşılmadı. Bu noktada bu yapılan çalışmanın da yetersiz olduğu düşün kanaatindeyiz. Dolayısıyla yapılan bu çalışma halkla paylaşılmalıdır. Buradan yetkililere soruyoruz. Diyoruz ki uyguladığınız sokak bazlı çalışmalarda bilmediğimiz hangi konuda tespitlerinizi kamuoyuyla paylaştınız? Bu çalışmada ne gibi bir bütçe harcaması yaptınız? Yani burada ciddi paralar harcandı. Lakin ortaya bir netice konamadı. Acil olarak Eskişehir'in yapı stoğunun gözden geçirilmesi ve tekrar yenilenmesi gerekmektedir. Bu anlamda Eskişehir için acil olarak geniş çaplı deprem master planı hazırlanmalıdır. Bu kapsamda deprem bölgesi, deprem öncesinde ve sonrasında şehrimizdeki riski minimum seviyeye indirme planları hayata geçirilmelidir. Zafer Partisi Eskişehir İl Başkanlığı olarak ivedi bir şekilde yapı muayene sistemi kurulması gerekliliğini ifade ediyoruz. Bu kurulacak olan sistem ile birlikte iskan sonrası yapılarda meydana gelen yapısal değişikliklerin önüne geçmiş olacağız. Şimdi biliyorsunuz ki e, binalarda yapı iskanı alındıktan sonra herhangi bir denetim söz konusu olmuyor. Yapı denetim de faaliyetlerini kenara çekmiş oluyor, dosyayı kapatmış oluyor. Fakat vatandaş bunu suistimal ederek ekstradan kat artırma, binaya kat çıkıyor veya binada yer alan açabilmek adına duvarlarını yıkıyor veyahut da kolon kesiyor veyahut da e, baktığımız zaman garaj kısımlarında, bodrum kısımlarında tadilata gidiyor, iş yerine dönüştürüyor bunları. Bunların önüne geçmek adına bir yapı muayene sistem birimi kesinlikle kurulmalıdır. Bu zamana kadar bunu kimse dile getirmedi bu anlamda. Bunu da bir eksiklik olarak görüyoruz. Bu yapı muayene sistemi ile e, deprem yönetmeliği öncesinde inşa edilen yapıların risk durumu belirlenecek. Hani dedik ya, Eskişehir'in yaklaşık olarak yapı stoğunun yüzde ellisi e, deprem yönetmelikleri öncesi olan binalar. Bunların aciliyetle öncelik verilerek incelenmesi gerekiyor. Gerekirse yöntem olarak, çözüm olarak da incelendirme sonrası ya yıkım gerçekleşecek veya bina güçlendirme olacak. Biliyorsunuz ki müteahhitler eski yapı stoklarında bir dönüşüm meydana getiriyorlar. Nasıl? Kat karşılığı arsa sahibiyle anlaşıyorlar ve eski bina yıkılıp yeni bina yapılıyor. Bu da bir dönüşüm hizmetidir. Bilimsel yöntemlerle incelemesi yapılan deprem riski yönünden sınıflandırılan bu binalar, risksiz binalara, incelemesi yapılan binalara A diyeceğiz, risksiz. B orta derece riskli, C çok riskli.
Her binayı bu şekilde sınıflandırarak bir deprem performans karnesi oluşturacağız. Örnek veriyorum, siz e, bir binadan ev satın alacaksınız veyahut da ev kiralayacaksınız. Buraya gittiğiniz zaman binanın girişinde o binanın künyesi olacak. Yani performans analizi olacak. Burası A mı, risk, risksiz mi? C mi yoksa çok riskli mi? Hiçbir, hiç kimse kalkıp da çok riskli bir binada ne ev kiralamak ister, ne ev satın almak ister. Bunun önüne geçeceğiz bu sistemle birlikte. Deprem riski yönünden sınıflandırılan bu binalarda dönüşüm hizmetlerinin sürdürülebilir bir hale getirilmesi için şehrimizde bulunan yapı sahiplerinden aidat toplanacaktır. Bunu biraz açmak isterim sizlere. Şimdi asansör bakımları meydana geliyor. Apartmanlarda bakım ücretleri ödeniyor değil mi? Gene bizim bu sistemimizin e, işleyebilir, sürdürülebilir bir hal alması için bir fon oluşması gerekiyor. Bu fonu da apartman sahipleri belirlenecek tutarlar karşısında detaylı araştırması yapılarak toplayacaklar. Ve risk durumu yüksek olan binalardan başlamak üzere e, yenileme çalışmalarına devam edecektir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. E, bizleri dinlediğiniz için saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkürler. Evet, e, yerelde ve genelde olası riskleri minimize etmek ve bu konularda halkı sıkıntıya sokmamak adına yöneticilere iş düşüyor. Bizler de Zafer Partisi olarak mevcut veya gelecekteki yöneticiler anlamında şunları beyan etmek istiyoruz. Deprem e, olmazsa olmaz bir gerçek. Coğrafyamız depreme müsait ve geçen hafta e, burnumuzun dibinde bir Simav depremi gerçekleşti. Simav depreminin e, beş nokta dört olmasına rağmen burada çok iyi derecede hissedildi. O açıdan hızlı bir şekilde deprem öncesi ve deprem sonrası deprem anında önlemler alınmalı. Başta bu insanların deprem toplanma alanları ve bu alanların tabelalarla, levhalarla e, topluma bildirilmesi şart. Yani E-Devlet üzerinden o dakika hiç kimse deprem e, toplanma alanını bulamaz. Zaten iletişim diye bir kanal ortadan kalkmış oluyor. O açıdan eğer bu ülkede yaşayan herkesin yaşam hakkı bizim için kutsalsa tüm yöneticilere buradan sesleniyoruz. Eskişehir halkı büyük risk içerisinde ve bu riski minimize etmek, hatta ortadan kaldırmak sizin boynunuzun borcu. Teşekkür ediyoruz.